Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Son günlerde Rusya'da ve bölgemizde, dünyada gelişmelerden dolayı biraz siyasete kendimizi kaptırmıştık. Artık kişisel gelişime, yani dünyanın gerçekleriyle alakalı doğru düşüncelere kendimizi motive etmeye yönelik bir video çekmenin zamanı geldi. Bugünkü konumuz kendi işimize bakmak. Milletle uğraşmayı bırakıp gerçekten kendi önümüze odaklanmakla alakalı. Bizim millet bu konuda çok kötü bir sınav veriyor. Bu da herkese, bu konuda yanlış yapan her bireye büyük zararlar veriyor. Takipte kalın.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık kültür muhabbeti yapmak istiyorum. Ve o profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Arkadaşlar malumunuzdur, iş yapmaya başladıkça, başarılı işler yaptıkça, kendinizi geliştirdikçe, bundan dolayı çevreniz geliştikçe milyoner insanlarla tanışmaya başlıyorsunuz. Yani milyoner derken bu babadan anadan paralar kalmış insanlar değil. Gerçekten çabalayan, emekleyen, zenginleşmek için varını yoğunu ortaya koyup çalışan insanları gözlemlemeye başlıyorsunuz. Çünkü çevrenizde böyle insanlar, başarılı insanlar olmaya başlıyor. Ve bunları gözlemlediğinizde ortak olarak şu tespiti yapıyorsunuz. Hepsinin ortak özelliği diğer halktan, diğer bu tür kendini zenginleştiremeyen insanlardan farkı genel olarak şu oluyor. Bu insanlar kendi işlerine bakıyorlar abi. Kendi işlerine oda- odaklanıyorlar. Ne demek istiyorum? Bilirsiniz halkta anneniz, babanız, çevreniz, komşunuz, ilerideki marketteki çırak, usta, kalfa. Bilirsiniz işte kahvehanelerdeki insanlar vesaire. Hayatta çok fazla umudu olmayan ve çok fazla çalışmaya isteği olmayan insanların şöyle bir olayı vardır, kötülüğü vardır. Herkesin işine burnunu sokmaktan zevk alırlar. Ne demek bu? Aa bilmem neyin kayınçosu şunu yapmış, o böyle yapılır mı? O bizim mahalledeki Mehmet şunu giymiş, o girilir mi? La Ahmet küpe takmış oğlum, ne oluyor bu? Ahmet ne yapıyor ya? Bu hayırdır, cinsel yönelimi değişti ya. Daha Türkçesi top mu oldu bu Ahmet ya? Falan diye milletin işine burnunu sokmaktan zevk alırlar. Bu işte burnunu sokmayı alışkanlık haline getiren insanlar aslında şunu fark etmiyorlar. Abi senin bu dünyada yapman gereken, başarman gereken şeyler var ve buna odaklanman lazım. Sen buna odaklanmayıp başka insanların yaptıklarıyla, başkalarının hayatıyla, başkalarının uğraştığı işlerle fokuslanırsan, onlara ilgi göster- gösterirsen, onlara burnunu sokarsan kendi yapman gerekene fokuslanamıyorsun. Yani kendi işinle ilgilenemiyorsun. Çünkü başkalarının dedikodusunu yapmak, başkaları o şunu dedi, bu bunu yaptı, şu bana yaptı, o böyle bugün iyiydi, şunu almış, bunu yapmış diye dedikodusunu yaparken kendinde önünde olan yapman gereken şeyleri yapmıyorsun. İşte bu da milyoner insanların diğer insanlardan farklı olarak geliştirdiği bir özelliktir. Ben bir dostunuz bu olayı gözlemleme, gözlemlemiş ve kendine ahlak edinmiş bir kardeşiniz olarak size bu konuda dikkat çekmek istiyorum. Abi bak, milyoner adam şudur. Benim önümde şu projem var. Benim şu işim var. Ben şunu başarmam lazım. Şu projeyi bitirmem lazım. Veya ben şu hedefe ulaşmam lazım. Etrafımda insanların ne yapıp yapmadığı bana bulaşmadığı sürece umurumda değil. Mesela milyoner bir adam işini yapmak için e, iyi bir mimar arar. Mimar adamın yanına gelir. Mimar belki eşcinseldir. Milyoner adamın umurunda olmaz. Yani kendi işine bakar, anladın mı? Bunlar rahatsızlık duyma, duymaz. Zaten duymaması lazımdır ama hani öyle bir kültürden gelmese bile o özelliği, yani onunla zaman ayırmak için zamanı yoktur. İlgisi yoktur. Başkasının hayatına karışmak, burnunu sokmak için işi yoktur. Ben kendi işime odaklandım, fokuslandım. Kendi işimi yapacağım diye kendine odaklamıştır. Bu da işte milyonerlerin diğer insanlardan, diğer başkalarının işine burnunu sokmaya ahlak haline getirmiş insanlardan daha hızlı yol almasına sebep olur. Bakın bunu iyi düşünmenizi size rica ediyorum. Çoğu yapacağım dediğiniz şeyleri bir süre geçtikten sonra yapmadığınızı fark ediyorsunuz ve hayal kırıklığına uğruyorsunuz ya. İşte bunların çoğunun sebebi fokuslanmamak, odaklanmamak ve bu odaklanmamanın da nedeni genel olarak başkalarının hayatına çok fazla ilgi göstermekten kaynaklanıyor. Bir dostunuz, kardeşiniz olarak size bu tavsiyeyi vermek istiyorum. Bu ahlakın tabii kültürel kodları da var. Şimdi Avrupa'ya veya daha batılı ülkelere, Amerika'ya vesaire baktığınızda burada özgürlük diye bildiğimiz ve çoğumuzun özendiği şeylerin, keşke bizde de olsa dediğimiz şeylerin aslında asıl konusu, asıl temeli bireyselleşme. Bireyselleştiğin zaman ya toplumda veya başkalarının yaptığı çok da benim işime, benim umurumda değil. Yeter ki bana karışmasınlar, bana benim işime burnunu sokmasınlar dediğiniz an toplumda zaten özgürlük tohumları yeşermeye başlıyor. Biz ne yazık ki başbakanından, cumhurbaşkanından tutun en alttaki politikacısına, muhtarına kadar herkes mahallesindeki başkasının işine, başkasının hareketlerine, başkasının sevdiği, zevk aldığı şeylere o kadar çok hassizce burnumuzu sokmaya alışmışız ki bu toplumun içerisindeki özgürlük tohumlarını daha doğmadan öldürüyor. Bu da yaratıcılığı, bu da o kreativiteyi, yani üre-, üretkenliği, orijinal fikir çıkarma, orijinal sanat üretme, orijinalleşme ruhunu bitiriyor. Bakın İran'ı görüyorsunuz bugünlerde, değil mi? Başörtüsü takmak iste, istemeyen kadınlara karşı iğrenç bir baskı var İran hükümeti mollaları tarafından. Ve İranlı kadınlar diyor ki ya biz zaten Müslümanız kardeşim ama en azından Türkiye'deki gibi isteyen başörtüsü taksın, isteyen takmasın. Bunu vurgulamaya, bunu kazanmaya çalışıyor kadınlar. Ama hükümetin başındaki mollalar, devleti yöneten o mendubu bürokrasi öyle bir sapık kafaya kendilerini modellemişler ki, öyle bir acayip bir referans kendilerine uydurmuşlar ki sokakta yürüyen kadına sen başörtüsü takmadın diye karışma hadsizliğini kendinde buluyorlar. Bakın ben gerçekten bireysel özgürlük, özgürlükçülük konusunda hassas bir insanım ve her ne kadar aşı yanlısı olsam da, yani isteyen aşısını olur, isteyen aşısını olmaz ama aşı olursunuz, olursanız iyi olur tarzında yorum yapmış bir insan olarak maskelerden, maske takmaktan, maske zorunluluğundan hep nefret ettim. Hatta hatırlıyorum Türkiye'ye geldiğimde manyak bir bekçinin teki, ben normal Boğaz'da otururken böyle, yani normal kimse yok etrafımda, gelip bana maskeni tak, bir de artist artist maskeni tak diye baskı uyduruyor. Bak şimdi hayatına karışma yetkisini birilerine verdiğinde bu ilk başta mahalledeki, çevrendeki, ailendekilerinden başlıyor. Sonra devletin en üst kademesindeki insana kadar senin yaşamına burnunu sokma haddini vermiş oluyorsun. Bunun ne kadar absürt olduğunu iyi anlamanız lazım. Bunun ne kadar önemli ve hassas olunması gereken bir konu olduğunu iyi idrak etmeniz gerekiyor abi. Vermemeniz lazım. Güvenlik korkusuyla ben virüs kapacağım, o virüs bana bulaştıracak. İşte ne bileyim o kendi hayatını daha farklı yaşayacak. O işte ne bileyim ben benim hayatıma işte bilmem terörizm olacak, şu olacak, aman bombalı saldırı olacak. Daha fazla hayatıma karış, daha fazla beni yönlendir. Birilerine daha fazla yetki verdikçe insanlar hadsizleşiyor. Haddi olmayan şeyleri yapmaya başlıyorlar ve insanlar bu konuda çok iyidirler ya. Birazcık senden farklıymış gibi davranma yetkisini verdiğin an sana anında diktatörlük yapmaya başlarlar. Bu yani birazcık o seviyeye çekmediğiniz zaman bunu zaten hissedersiniz. Çoğunuz küçük örneklerle görmüştür. Annenize babanıza yetki vermişsinizdir. O sizin üzerinize baskı yapmaya başlar. Sevgilinize, eşinize yetki vermiş, o sizin üzerinize baskı yapmaya başlar. Öğretmeninize veya patronunuza yetki vermişsinizdir. O sizin üzerinize baskı yapmaya. Eğer ki çizgiyi çekmezseniz yavaş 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 o haddi, o sınırı aşıp hayatınızı zehir etme konusunda insanların durma sınırı yoktur. Bu yüzden, bu yüzden işte arkadaşlar Ee, milyonerler baskılı, baskıcı hükümetlerden de hoşlanmazlar. Ben paramı kazanmışım burada veya başka bir yerde, buraya getirmişim. Sen benim servetime karışamazsın. Sen bir hareketine benim servetime el koyamazsın. El koyarsan modern bir dünyada yaşıyoruz. Ben paramı bir transferle yurt dışına çıkartırım, Dubai'ye çıkartırım veya X X X adalarına kaçırırım. Bir daha beni bulamazsın. Ben zaten dünyanın her yerinde, dünyanın her özgür ülkesinde bu servetimle rahatça yaşarım. İşime gücüme bakarım derler. Türkiye'nin zaten şu anda yaşadığı bu zincirleme problemlerin başına, yani o kansızlık, ekonomide şu an bir kansızlık var. O kansızlığın sebebi ne? Sermayesizlik. Çünkü millet parasını kaçırıyor. İşte bu da en başta bahsettiğim konuya geliyor. Herkes, herkesin işi, bu işine burnunu sokma konusunda eğimli. Hükümet sen ne iş yapıyorsun diyor. İhracat mı yapmak istiyorsun diyor. Aa, izin vermiyorum ihracata. Benim izin verdiklerim sadece ihracat yapacak diyor. Bak bak bak, hadsizliğe bak. Şimdi sen ilk başta bunu şöyle düşünüyorsun. Maske olayında böyle oldu. Hatırlarsınız burada bahsettik. Sadece benim izin verdiklerim ihracat yapabilir. Sen de şöyle düşündün muhtemelen. Ya evet, maske bize lazım. O yüzden ihracatı durdurması hükümetin daha iyi. Ha, sonra hükümet ne yaptı? Sadece kendi çevresindeki üreticilere, çantacılara ihracat izni verdi. Yani birdenbire artık kopukluk başladı. Yolsuzluk başladı. Anladınız mı? Bir kural, bir serbestliğe yapılan müdahale zincirleme yolsuzluk e, piramidi yarattı. Bu işler böyledir abi. İlk başta kendinizde bunu hissedeceksiniz. İlk başta insanların işine karışmamayı öğreneceksiniz. İnsanların işiyle zaman harcamamayı öğreneceksiniz. Sizin zamanınıza yazık. Bir adam hangi cinselliği seçmiş, hangi tercih yapmış, neden hoşlanıyor, ne yemeği seviyor, ne giymeyi seviyor. Bunlardan size ne, bana ne? Sen işine bakacaksın abi. Benim hedefim ne? Şu. Zamanım ne kadar var? Şu kadar var. Bu hedefe nasıl ulaşırım? Tak tak tak. Bir ay sonra bu, bir sene sonra bu, beş sene sonra bu. Adım adım hayallerinizi bu fokusla, bu odaklanmayla zaten gerçekleşeceğini görürsünüz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler, saygılar.